Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve her şey yolundadır. Bugünkü videomuzun konusu sizin için ne yapabilirim? Ben hayatım boyunca insanlık ve insanlar için verimli birisi olmaya çalıştım. Ve bu konuda da genellikle başarılı olduğuma inanmaktayım. Gerek özel hayatım, gerek meslek hayatım içerisinde insanların hayatlarına olumlu yönde dokunmaya çalıştım ve herkese bir faydam olsun istedim. Fakat geçen yıllar içerisinde fark ettim ki insanlar gün geçtikçe bana ne lazımcı ve vurdum duymaz bir hal almaktalar. Gitgide herkes daha menfaatçi ve maddiyatçı insanlara dönüşmekte ve manevi değerlerini gitgide yitirmekteler. Manevi değerler derken sadece dinden bahsetmiyorum. Tabii ki bu geçmişte de varmış. Aynı şeyler her dönemde yaşanmakta. Bunu Mehmet Akif Ersoy'un aldanma insanların samimiyetine, menfaatleri gelir ilk önce. Vaat etmeseydi Allah cenneti, ona bile etmezlerdi secde sözünden anlayabiliriz. Tabii ki manevi değerlere de önem veren ve yardımsever olan insanlara bu durumu anlayabilmek oldukça güç gelmekte ve bizler bu durumdan acı duymaktayız. Geçirdiğim günler içerisinde insanlar maalesef beni sürekli şaşırtabilmekteler ve sanki iyi duygularımı yok etmek üzere çalışmaktalar. Ben de ısrarla iyi duygularımı korumaya çalışmaktayım. Bazen kapımıza yardım için birileri geliyor. Örneğin arabayla yolda kaldıklarını söylüyorlar ya da hastaneye geldiklerini, paralarının olmadığını söylüyorlar vesaire. Tabii ki insanların yüzde yüzüne menfaatçi ya da art niyetli diyemeyiz. Bu bahsettiğim kişiler içerisinde nadiren de olsa gerçek ihtiyaç sahipleri de çıkabilmekte. Bunların bazıları meczup, yani zaten akli dengesini yitirmiş Allah adamı diyeceğimiz kişiler. Bazıları ise gerçekten çaresi kalmayan kişiler. Fakat yardım arayışında olanların içerisinde gerçekten ihtiyacı olan kişileri tek tek sayabilmem mümkünken, gereksiz olarak kapımı çalan kişileri saymak imkansız diyebilirim. Ve gerçek ihtiyaç sahipleri hallerini açık bir şekilde dile getiremezlerken, sahte olanlar ise o kadar çok ağlamaktalar ki insanın gerçekten acıyası geliyor bazen. Bunları sadece kapımıza gelen dilenciler ya da yardım isteyen kişiler gibi düşünmeyelim. İçlerinde ben meslek öğrenmek istiyorum deyip bir hafta on gün içerisinde foyası ortaya çıkanlar da çok fazla. Yolda kaldım yardım eder misiniz deyip gerçekte böyle bir şeye kendisi bile inanmayanlar da çok fazla. Hatta içlerinde bana kimliğini teslim edip karşılığında benden nakit para tahsil edenler bile var. Adamın kimliğini neden aldın diye düşünmeyin sakın. Bunlar o kadar fazlalaştı ki bir dönem şu anda bende birkaç kişinin kimliği bile var. Geri almaya gelmediler. Çalıntı ya da arızalı ürünlerini Bana satmaya çalışanlarını saymıyorum bile. Bir de içlerinde iyi niyetli olup çevresi tarafından kötü niyetle kullanılanlar da var. Bunlar genelde küçük yaştaki gençler. Örneğin geçtiğimiz hafta bana gelip abi para asla problem değil, ben sadece meslek öğrenmek istiyorum diyen bir genç bir hafta çalıştıktan sonra öncesinde onu hiç umursamayan ağabeyi tarafından kendisine beş yıl sonra dönerci dükkanı açma vaadiyle kandırılıp burada edineceği bilgilerin tümünden mahrum oldu. Bu küçük yaştaki gencin her ay ödemekte olduğu dört yüz lira cep telefonu faturası kimsenin umrunda değildi oysaki. Ya da sigara kullanıyor olması kimsenin umrunda değildi. Kendisine seninle ilgilenmiyorlar mı diye sorduğumda ailesinin kendisiyle ilgilendiğini söyledi. Dedim nasıl ilgileniyorlar? Babasının gencin nerede işe başladığını, çalıştığını bile takip etmediğini, annesinin ise bir işe başlamasından memnun olduğunu fakat ne iş yaptığını çok da önemsemediğini öğrendim. Ağabeyi ise sözde bir meslek sahibi olmasına rağmen bu gencin kendi çabalarıyla bulmuş olduğu işi sanırım kıskanmış ya da gelecekteki planlarına alet edemeyeceğinden korkmuş olsa gerek ki şimdiye kadar hiç sesi çıkmayan ağabey genci ona bir ortak gelecek vaat ederek kendisine seçmiş olduğu bu yeni yoldan çevirip kendisinin ona çizeceği yola doğru yönlendirmiş. Tabii ki ben tüm bu gerçekleri açık bir biçimde bu gence anlatıp da ailesiyle arasına girmedim. Ancak tüm bunların farkındayım hayat tecrübem sayesinde. Birilerine gerçekten yardımcı olmaya çalışıyoruz. Fakat yardımcı olmaya çalıştığımız kişilerin bu gerek iş hayatında olsun, gerek alışverişte olsun, ticari hayatta olsun, bize nankörlük edip kendi bildikleri başka yollarda ilerlemeye çalıştıklarını görünce üzülmekteyiz. Örneğin birisi gelip benden bir bilgisayar ya da cep telefonu tavsiyesi istiyor. İlk sorduğum soru ona bununla ne yapacağı olmakta elbette. Çünkü önce ihtiyacı belirlemeliyiz ki ona göre doğru yönlendirebilelim. Sadece alo demek için cep telefonu arayan birisini elli yüz bin liralık modellere yönlendirmek doğru olmasa gerek diye düşünüyorum. Bir sonraki sorumuz ise kişinin bütçesi olmakta. Ona göre sanki kendimiz alacakmış gibi bir tavsiyede bulunmaya çalışıyoruz. Bu kişiye günlerce ya da saatlerce araştırma yapıp dil döktüğümüz olmakta ve bunun içerisinde onlarca yıldır tanıdığımız kişiler de var. Fakat bir de bakıyoruz ki bu kişi bizim tüm tavsiyelerimizi bir kenara atıp bir zincir mağazadaki satış görevlisinin ona tavsiye ettiği cep telefonunu ya da bilgisayarı satın alıvermiş. Bizden almaması umurumda bile değil inanın. Sadece ona vermiş olduğum bilgilere Ve harcamış olduğum zamana acıyorum böyle durumlarda. Benim hiçbir markayla ya da hiçbir firmayla ortaklık sözleşmem falan yok. İnsanların doğru tercihler yapmasında onlara yardımcı olmaya çalışmaktayım. Gerek normal hayatımda, gerek YouTube videolarımın altındaki yorumlarda insanlara faydalı olmaya çalıştığımı beni takip eden herkes bilirler zaten. Tavsiye ve seçimlerimde de genellikle haklı çıkarım. İstiyorum ki insanlar da bundan doğru faydalansınlar ve gerçekten işe yarayabileyim. Benden tavsiye almaya çalışan insanlara şöyle bir ricada bulunmak istiyorum. Eğer ki tavsiyelerimi dikkate almayacaksanız bana hiç soru sormayın. Çünkü bazen saatlerce, günlerce zaman ayırıyorum. Eğer ki tüm bunlara rağmen yine bildiğinizi okuyup gidip o çok istediğiniz markaları satın alacaksanız ya da benim otuz küsür yıllık bilgi tecrübemi bir kenara itip on beş gün eğitim almış olan satıcı personelin size vereceği tavsiyelere uyarak onun satış tuzaklarına yakalanacaksanız bana hiç boşuna soru sormayın o zaman. Şu an aklıma gelen ve geçmiş dönemlerde yaşadığım olaylardan bir tanesini size anlatarak buna bir örnek vermek istiyorum. Bir kişi benden yüz birim parası olduğunu söyleyerek ona kampanyalı bir televizyon denk gelince haber etmemi istedi. Peki dedim, acelem var mı? Hayır dedi, bir acelem yok. Ben de tamam dedim o zaman. Gözüme bir kampanya ilişirse sana haber edeyim. Aradan bir süre zaman geçti ve bu kişiyle bir toplulukta, düğün gibi bir şeydi sanırım, karşılaştık. Dedi ki ben sana kızdım, televizyon aldım. Bana neden kızdın dedim. Sana ayarla dedik, ayarlamadın dedi. Dedim kampanyalı denk gelirse ayarla dedin ama denk gelmedi henüz. Peki dedim, hayırlı olsun. Ne aldın, kaça aldın? Falanca markanın televizyonunu aldım dedi. Yani böyle dünya markası olan bir marka falan da değil. Kaça aldın dedim. beş yüz birimi aldım dedi. E sen bana yüz birim paran olduğunu söylemiştim. dört yüz beş yüz birimlere çıkacağını söylemedin ki bana. O paraya çıktıktan sonra zaten bir sürü model var, öyle değil mi? Buna benzer bir sürü örneği hayatımda yaşamaktayım. Yine şaşırdığım başka bir olayı anlatayım size. Tanıdığım birisi sürekli bana gelip, günümüz parasıyla söylüyorum, bin lira bin beş yüz lira civarlarındaki cep telefonlarından satın almaktaydı ikinci el. Hatta parasının olmadığını söyleyerek ya maaşı alınca ödeyeyim vesaire diyerekten de beni ertelemekteydi. Birkaç kez bu davranışı sergiledi. Bozdu telefonu, kırdı ve tekrar satın almaya geldi. Sonra bir gün bir baktım ki bunun elinde Samsung S yirmi üç var. S yirmi üçün yeni çıktığı dönemlerdi. Bana gelmiş, şunu aldım nasıl diye soruyor. Dedim kaça aldın? otuz beş bin liraya dedi. Ya dedim bu cihaz bende yirmi üç bin lira. Niye otuz beş bin liraya aldım bunu? Dedi yanında akıllı kol saati verdiler. Bir de sigorta yaptılar. Dedim abi üç yüz elli bin liralık bir araban olsa elli altmış bin liraya sigorta yaptırır mısın bunu? Hayır dedi.
E dedim otuz beş bin liraya aldığım bir telefonu, hatta otuz beş bin lira da değil bak, yirmi üç bin lira bunun değeri. yirmi üç bin liraya aldığım bir telefonu beş altı bin lira vererek neden kasko yaptırıyorsun? Ya dedi iptal ettirebilir miyim acaba? Dedim ettiremezsin ama bir şansını dene. Ekran koruyucu falan almış, altı yedi yüz lira para vermiş. Ben yüz liraya takıyordum o ekran koruyucunun aynısını. Ama krediyle veriyorlar diye bana verecek bin bin beş yüz lirası olmayan vatandaş gidip otuz beş bin lira para verip telefon alıvermiş birden, ne hikmetse. Biraz önce maddi durumunun çok iyi olduğunu bildiğim ve sürekli beni kullanmaya çalışan birisi geldi mesela. Elinde bir iPhone cep telefonu var ve dedi ki şuna uyan bir şarj cihazı ver de parası şu anda yok, daha sonra veririm ben sana.
Senden bir ricam var ya. Yanımda yok da şarj aleti varsa çarşamba günü parasını geçerken bırak oraya.
Dedim şarj cihazı yok. Arkadaşlar ben yalan söylemekten gerçekten nefret eden birisiyim. Ama bu tür karaktersizler yüzünden yalan söylemek zorunda kaldığım oluyor. Çünkü bu vatandaşın amacı benden bu şarj cihazını alıp kullanıp kullanıp sonra da bozuldu diye falan bir sebeple geri getirmek ya da hiç getirmemek. Ben bunu defaen yaşadım maalesef. İçlerinde benden aldığı ürünü bozuk diye bana getirip sonra biz bunu orijinal şöyle aldık diye hava atmaya gelenleri mi ararsınız? Bahsettiğim gibi bana bin bin beş yüz lira vermezken otuz beş bin liraya telefon alıp bana hava atmaya gelenleri mi ararsınız? Bana geliyor sormaya, bunu otuz beş bin liraya aldım nasıl, iyi mi diye, ama onun iyi olduğunu zaten biliyor kendisi de. Onun amacı o değil. Bana sormak falan değil yani. Bak ben bunu alabildim. Senden hani ucuz cihazlar alıyordum ya. Ben bunu da alabilirim aslında ama sen kerizsin nasıl olsa. Seni bu şekilde alamıyorum diye kandırıyordum. Ama gittim aldım ve bak sana göstermeye geldim diye benim iyi niyetimi nasıl suistimal ettiğini utanmadan bana göstermek amacıyla gelmiş. Buna benzer olaylar daha çok uzar gider. Bu tür aymazlıkların önlenmesi amacıyla bunların kötü bir davranış olduğunu ve bizlerin iyi niyetlerimizi nasıl yıprattığını anlatmak için bu videomu çektim ve istiyorum ki kendisine gerçekten yardım etme amacı taşıdığım kişiler artık benim iyi niyetimi suistimal etmesinler lütfen. Umarım bu videom sizi sıkmamıştır. Bir faydam olduysa lütfen videolarımı beğenmeyi ve kanalımı tavsiye edip abone olmadıysanız abone olmayı unutmayınız. Videolarımın altındaki yorumlarda bana bir sürü soru sorup maalesef kanalıma abone olmadığını fark ettiğim bazı arkadaşlar da var. Bu durum tabii ki beni üzmekte. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepiniz hoşça kalın, sağlıcakla kalın.